Fernandes gidiyor. Gedson geldi. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Chiesa'ya doğru. Chiesa. Tut Bellingham. Icardi bıraktı Bellingham lan. Haydi Icardi. Haydi Icardi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi dün inanılmaz oyuncular geldi. Icardi, Gedson, Ferdi ve Uğurcan geldi. Bugün onları deneyeceğiz ama onlarda şöyle bir durum var arkadaşlar. Onlar yüz üç yüz iki olsun diye Türk oyuncular, Türkiye Ligi'nde oynayan oyuncular olması lazımmış. Biz de getirdik bütün oyuncuları ve kimler var kimler var. Oğlum kadro çok tanıdık. Apo var, Bailey var, Aurier var, Fred var. Yedeklere baktığında hepsi Türk oğlu Türk kardeşim. Yeniçeriler gibi. Böyle adamlar yüz iki yüz üç oluyormuş. Bellingham, Chiesa, Beckham'ı da ekledim. Puan düşürmediler. Bu yeni gelen Icardi, Gedson, Fred ve Uğur... Ne Fred lan? Ferdi ve Uğurcan'ın full ellerine bakmak istiyorsanız bir önceki videoyu izleyin. O videoyu kaçırmayın derim. Gerçekten dünyanın en iyi top açılımı olabilir. Tarihin en iyisi. O kadar söyleyeyim. İnanılmaz bir top açılımı oldu. Rakip de Rummenigge'li bir rakip. Rummenigge'si Icardi'ye karşı bir şeyler yapabilecek mi? Ona bakacağız. Siz çıkardınız mı? Kimleri çıkardınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Çok meraklıyım. Çok heyecanlıyım. İlk defa oynayacağım bunlarla. Umarım beklentileri karşılar ama üzücü yani işte. Biz her seferinde Türk futbolcularla oynamıyoruz. Keşke hep yüz üç olsalar ilk on birde oynatırdık. Kalbimi kırdı. Bir tık böyle canım sıkıldı ama olsun baba. Şöyle bir başlayalım ha. Icardi ile başlayalım. Belo, Fred şöyle geç sona doğru. Fred'cim, dünkü maçta oynadığın gibi oynar mısın bebeğim? Yani bu Union'lara, Union'lara saplarken iyiydi. Rakibe de saplayalım. Hadi gel beraber. Hocam Gedson Fernandes gidiyor. Gedson kaleciye. Gedson var ya çok güzel içeri bindiriyor lan. Tam orta olmasına rağmen beklemiyordum bu bindirmeyi.
Yani bu kadarını da beklemiyordum yani.
Hocam Ferdi güzel orta gol getirir. Açtı ortayı Ferdi. Apo var orada. Apo. Hocam kalecisi çok iyi lan. Uçuyor kaleci. Hocam şimdi Muhammed Salah geri çektik Rummenigge'ye. Aurier. Aldık baba Bailey. Şimdi Gedson. Aşağı oynadı baba Gedson'dan Beckham'a. Beckham tekrar Gedson'a. O da tekrar Beckham'a. Orada anlaşmazlık. Gedson geldi. Deneyeceğim. Deneyeceğim baba Gedson. Oğlum bunun kalecisi Liverpool kalecisi Kelleher gibi ha. Çok sıçrıyor. Sevmiyorum ben böyle ha. Ye biraz. Sparta'ya beş atmışlar oğlum. İyi ki yenilmişiz diyoruz var ya. Hocam Ferdi geldi. Açtı ortayı olmadı. Gedson bir daha mı? Bam. Oğlum ye lan. Kaleci artık ye lan. Gedson baba ne yapsın daha? Patukütü saplıyor ha. Baba Gedson. Gedson bıraktı Aurier'e. Aurier denesene sen de bu. Lan yemiyor bunun kalecisi, yemiyor. Yemiyor lan, hepsiyle denedim lan.
Baba şöyle Fred. Oy. Hocam Gedson Icardi'ye. Bir de biz hocam Rüdiger geldi sapladı. Ulan Fred'e vurduruyordunuz, Icardi'ye niye vurdurmadınız? Lan oğlum ben niye herkese Fred diyorum ya? Bendeki bu Fred aşkı şaka mı? Hocam Icardi indir karşım. Hocam Fred bıraktı Gedson'a. Gedson'dan Icardi'ye. Mauro Icardi ah be. Orada dönemedi. Stoperleri iyi. Hocam Gedson her yerde. Hocam Gedson her yerde. Gel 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 gel. Aldı. Bir de bunu aldı. Bir çalım. Tamam. Tacımızı kullanalım ahlaklı bir şekilde. Aurier hocam Beckham'a doğru. Beckham şurada hocam Chiesa'ya doğru. Chiesa. Jude Bellingham. Ya atak ya. Bir tane atak Allah aşkına yeter be. Ne oluyor lan? Bir anda ekran çocuğu oldu ha. Sakin olun. Böyle olmaz ha. Korkuyorum ben. Baba Gedson yordu yordu yordu. Bellingham tıklattı. Fred baba be. Yani çok seviyorum lan Fred'i. Çok karizmatik bir topçu.
Hakikaten bende bir karizma var. Allah vergisi.
Hocam Chiesa'dan Belo'ya, Belo'dan Icardi'ye, Mauro Icardi'ye, Ma... Allah belanı versin. Stoper doğru yere geldi. Ferdi baba içinden top geçti, farkında mısın? <laughs> Fred ya! Oğlum çok tatlı. <laughs> Her yere dokunuyor. Abi Vieira'dan daha iyi Fred, şaka mı lan? Gel. Baba baba ver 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 ver. Hadi Belo. Apo geç. Ferdi baba yer salahı bu arada. Gerek kalmadı. Ferdi'nin korkusundan ne yapacağını şaşırdılar. Şöyle baba aldı Ferdi, bıraktı Chiesa'ya. Fred şurada olmadı, Belo indir. Aferin Belo. Gedson. Gedson'a gelmedi hocam. Fred çektik. Aurier. Hocam Bailey var lan orada. Hayırdır lan. Aurier. Aha Bailey tek başına yer bunu. Yer bunu Bailey. Ay ne yaptım be. Ben harika bir detayım baba bu arada ya. Gedson. Çok güzelsin Aurier'e. Aurier harika Belo'ya. Belo bıraktı hocam Chiesa'ya. Chiesa'dan Icardi'ye. Aha. Kimi? Oynayın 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 abi.
Has been indicated.
Oğlum bu Türklerle de şov yapıyoruz, farkında mısınız? Belo şöyle Fred'i gördü. Fred hocam Ferdi'yi gördü. Ferd. Çıkar mısın? Çıkmadı. Abo. Abo. Hoca bitir. Hoca. Ha, teşekkür ederim. Yine ama Gedson var ya, hem defansif hem ofansif anlamda çok iyi. Gitgelleri iyi. Tatlıyız oğlum, tek kale oynadık lan. Gedson'un sekiz şutu var en az. Böyle bir şey olamaz ha. Valla artık ye kalecisi ye. Şöyle bir presimizi başlatalım. Santra taktiği var mıdır? Bilmeden bastık ama tamam. Aldık abi Beckham. Beckham'dan aha Gedson'a. Oğlum Fernando şey Fernandes Gedson değil ki o adamın adı. Gedson Fernandes. Niye öyle yapıyorsunuz? Benim kafamı karıştırıyorsunuz. Apo vur ona. Icardi defansa geldi. Hocam Jude Bellingham'a doğru. Aha. Aha Ferdi Baba. Ferdi Baba'dan Chiesa'ya. Chiesa Belo'yu gördü. Bastır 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 bastır.
Beckham bastın. Hocam Icardi'ye. Mauro Icardi. Çok uzak ama beş kişi geliyor, götünü elliyorlar ya. Abi bu Icardi'nin ne çektiği var ya sizden, yeter ha.
Icardi bilmiyorum diyor.
Bak gene bir yerlere morarır bu çocuğun ha. Sonra aman nereden morardı? Tom maçında Icardi mi? yetmiş altı vuruyor. Beckham doksan beş vuruyor. O yüzden Icardi erkeğim. Abi çünkü yukarıdan vurdum kötü diye. Güzel de gitti ha. Tatlı da vurduk ha. Lan girebilirdi be.
Mariano'ya iki parmağım girdi.
Rahat olun. Apo indir. Baba Rume olan Bailey var orada. Hayır. Hmm. Çok da umursamadı gibi. Kaleyi bulan ilk şutun gol olmazsa şaka mı olacak? Yani birazcık verim ya. Birazcık verim ya. Lan biraz Fred örnek alın takım be. Baba Gedson. Fred, Fred örnek alın dedim. O da patladı. Evet. Hocam Fred, Gedson bıraktı Icardi'yi. Icardi'den Fred'e. Fred Belo'ya. Belo'dan hocam Chiesa'ya. Chiesa. Aa, orta açacağım bırakmıyorlar. Bak bunu yaşatmayın bana. Lütfen yeter ha. Baba Icardi direkt kaleye. Kalecisi niye orada? Kaleci az, az öteye gitse oğlum. Z- İmkansız ama deneyeceğim. Ne yapıyorsun lan kaleci salak salak? Denedim. Direkt ney be? O da direkt be. Ya yeter yeter. Şu adamların gol atmasına izin verin be.
Bir müsaade ederseniz.
Baba bastır bastır Belo'ya bastır. Icardi bıraktı Bellingham. Lan gene Bellingham atıyor. Ya yeter ya. Icardi asist yapıyor da Bellingham atıyor. Bizim takım asist yapıyor. Muhteşem oynuyor ama gol atmıyor. Değişik bir teamim var. Dur dur dur. Çıkacaksan şey yapak. Yoksa oyunu değiştireceğim ben de. Tamam değiştirek hadi beraber. Kim gelsin? Yukarı bakan var mı lan bizde? Obo, herkes aşağı bakıyor. Kerem Demirbay gelsin şurada. Gedson'u alalım buraya. Cengiz gelsin buraya. Zaha. Zaha'ya mı söveyim? Kerem'e mi? Ee, Galatasaray olmanın en güzel yanı. Söveceğin oyuncuyu kendin seçebiliyorsun. <laughs> Çok eğlendim. Geldik hocam ikinci yarıya. Şimdi çektim Icardi'yi. Oynasın. Var işte Santa'sı var işte var. Var Santa'sı var. Tamam bir şey yok bizde. Haydi oğlum ya, Türk'ün gücünü gösterin ya. Bizim Türkler anca asist yapıyor. Böyle bir şey var mı? Arkadaşlar gol istiyorum. Team. Bana gol getirin. Adam olun, akıllı olun. Neyse Ramiz dayıyı aldım. Bir şekilde çözeceğiz. Uğur baba. Adamsın Uğurcan. Hocam Kerem'den güzel kafa. Icardi bıraktı baba Kerem'e. Kerem Aktürkoğlu. Şöyle yukarı oynadık. Kerem Demirbay'a. üç Kerem. Icardi koşmuyor. Koşmazsan koşma. Allah cezanı vermeye. Ama ben Icardi yatıracağım. <laughs> Teşekkür ederim. Allah cezanı vermesin. Bir tane golüm yalan oldu. Hocam Ramiz dayı aldı topu. Ramiz dayı da hocam Ferdi'ye. Ferdi indi aşağı baba Kerem'e. Kerem'den Ferdi'ye oynamadık. Tamam hocam. Adama Traore. Beyli basar Beyli. Beyli bir bas ya. Bir şey yok, bir şey yok.
Rummenigge vallahi bak Uğurcan bir şeyler yap şu Rummenigge'yi tut artık ya. Baba Icardi ölmüş artık, nefes alamıyor. Ama oynayacak, yapacak bir şey yok baba. Kerem. Tamam. Kerem bas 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 bas. Beyli bas ha. Basın abi. Gedson bıraktı hocam Fred'e. Fred'den hocam Kerem'e. Kerem'den Ferdi'ye. Ferdi bindirmeye yaptı. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi açtı Icardi. Icardi. Gene kaleci. Aa! Trivela orta açıyor ya Ferdi. Icardi vuruyor gene kaleci. Lan neler tuttu lan rakip. Hocam haydi Ferdi güzel orta gol getirir. Haydi. Kasıyor hafif. Bak şuna bak, titriyor. Çekerken titriyor. Ve durdurdu. Haydi Icardi. Haydi Icardi. Mauro Icardi. Ferdi orta, Icardi gol. Sapladım oğlum, gördün mü lan? Bunu hayal ettik biz saatlerce. Ha, biz de sana biniyoruz şu an rakip, anladın mı? Bu sana binme oluyor. Ha. Adam olacaksın adam. Sapladık, gördün mü lan? Oğlum ölü Icardi ile oynuyorum. Ölü. Adam yoruldu, öldü, bitti. Tamam. Şöyle baba Fred'i çektik. Can kardeşim sana taklidi yaparsa da yapsın, Allah cezasını versin. Yap yap santa yap. Oğlum biz Fred'i boşuna mı çektik lan? Hayırdır kardeşim? Hocam Ferdi aferin. Fer Ferdi'nin var ya şey dış ayağın dışta güzel orta açıyor. Helal olsun. Beyli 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 Icardi. Hop Cengiz. Hop. Bizden biri alabilir mi? Ramiz dayı vur vur bıçakla onu. Aha. Baba. Baba. Ronaldinho baba. Uğurcan. Tarihin en iyi kurtarışı. Çok şükür kurtardı bir tane. Hocam Gedson. Evet. Di Maria. Fred. Abi. Abi çok. Uğurcan baba. Uğurcan baba.
Amına koyayım, kamerayı çekiyor diye her yere beni çağırıyorsunuz. Hangisini yapayım ben?
Gitmez. Apo. Apo. Apo, Apo'ya sormuş en çok neden korkarsın? O demiş Dursun Özbek. Hikaye bu kadardı. Hocam inanılmaz saplamalı bir oyun oldu. Koyduk. Rakibin o üç altın aldık. Allah bereket versin. Harika oynadık oğlum. Ya Gedson manyak oynuyor içeride dışarıda. Net diyorum yani. Defansa da yardım ediyor. İleriye de kaçıyor. Icardi doğru yerde doğru şutları çok fazla denedik. Çektik. Kalecileri çok manyak kurtarışlar yaptı. Ee, Ferdi asisti yaptı. Asisti önce de muhteşem asist pasları bıraktı. Çok ikna oldum. Uğurcan ee, tabii son iki üç kurtarışta maçı kazanmamıza sebep oldu diyebilirim. Güzeller, sağlamlar. Buzsuz nasıllar? O çok <laughs> önemli. Elinize kolunuza sağlık. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.